Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere ev yapımı pizza yapacağım. Çok güzel bir hamur tarifim var. Güzel, incecik, çıtır çıtır oluyor. Siz de inşallah memnun kalırsınız. Öncelikle vereceğim tarif şu tepsi boyuna uygun oluyor. Şöyle göstereyim size. Bu bildiğiniz kuzine sobasının pişirme tepsileri 33 santim çapında ve bundan tek tarif üzerine 4 adet tepsi çıkıyor. Ve bir kişiye aşağı yukarı denk geliyor. Ondan sonra bir de şunu söylemek istiyorum. Benim size anlatacağım olarak tarif tek ölçü. Fakat tek ölçü bize yetmediği için ben çift ölçek yapacağım. Siz de düşünmeyin yani niye fazla fazla koydum diye. Onun için şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce yoğurma kabıma 2 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Şu şekilde. Ve içerisine bir paket yaş mayayı şöyle ovalıyorum. Ve 2 tatlı kaşığı toz şeker. Şu şekilde. Bu karışımı yaklaşık bir 5 dakika kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Şöyle içindeki mayalar güzelce bir çözülsün, erisin. Ve ondan sonra diğer malzemelerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 5 dakika beklettim suyumu. Şimdi de 2 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Şu şekilde. Şunu azıcık karıştıralım. Ve son olarak unumuzu ekleyeceğiz. O da 750 gram. Şöyle eleye eleyerekten, yani eleye eleye şöyle azar azar içine ilave edelim arkadaşlar. Dediğim gibi ben iki ölçek yapıyorum. Yani kimse şaşırmasın. Zaten bütün malzeme listemi açıklama bölümünde de görebilirsiniz.
Şu şekilde. Bütün unumu içine ekledim eleyerekten. Ve bir kepçe kaşık yardımıyla biraz da karıştırdım. İlk o sulumsusu gitsin diye, yani elime yapışmaması için. Ve şimdi de arkadaşlar bunu böyle güzelce yoğuracağız artık. Ve ondan sonra da dinlenmeye alacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu böyle güzelce yoğurduktan sonra bir kabımıza alıyoruz ve dinlenmeye söyleyemedim. Dinlenmeye alıyoruz. Şöyle şu şekilde. Ben yine aynı kabımı kullanıyorum. Ve üzerine de şöyle bir bezle örtelim. Şöyle güzelce kabarıncaya kadar beklesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum 1 saat dinlendi. Ve şimdi bunları 8 eşit bezeye alacağım ben. Siz tabii ki tek ölçek yapıyor iseniz 4 beze yapacaksınız. Şöyle masama öncelikle az bir şey un serpiştiriyorum ki yapışmasın bezelerim. Tartımı aldım. Yaklaşık 290-300 gram denk gelmesi lazım bir bezem. Onu şöyle kesemedim. Yaklaşık şu civarda olması lazım. Çok oldu. Evet. Her neyse, ben size göstereyim bir. Şunu önce şöyle bir yuvarlamanız lazım arkadaşlar. Yuvarladıktan sonra tekrar bunları bir üzerini kapatıp biraz daha dinlenmesini sağlayacağız. Şu şekilde 8 eşit beze yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bezelerimizi yaklaşık yarım dakika kadar daha beklettik. Şimdi masamın üzerine biraz un alıyorum ve bir adet bezemi alıyorum. Bir merdane yardımı ile bunu daha önceden göstermiş olduğum şu tepsim vardı. Yuvarlak tepsi. Bunu göre açacağım. Şu şekilde işte. Siz de hamurunuzu artık fırın tepsisi veya bu tepsisini hangi tepsiye kullanacaksanız hamurunuzu ona göre açarsınız. Ben şimdi açmaya devam ediyorum ve açtıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumun sonuna doğru yaklaştım. Şöyle güzelce büyükçe açtım.
Şu şekilde içine koyuyorum. Kenarlarını da düzeltiyoruz tabii ki. Evet ve şimdi de malzemesini koymaya gidiyoruz. Arkadaşlar malzemelerimiz domates sosu, baharatlı domates sosu, rendelenmiş kaşar peyniri, dilimlenmiş halka soğan, dilimlenmiş sucuk, sosis, tavuk eti vardı burada, kemiksiz, kavurdum ben baharatlı, mısır, bezelye, tabi isteyen mantar da kullanabilir ya da canınız ne isterse artık. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle en altına biraz domates sosundan alıyorum. Ve bunu böyle güzelce her yerine yayıyoruz. Dikkat edin dışına taşmasın. Yoksa hamurun altına geçiyor suyu. O da hamur ve tepsiyi yapışmasını sağlıyor. Ben şimdi ilk önce oğlumun siparişini yapacağım. Az önceki saydığım malzemelerden soğan hariç hepsini istiyor. Şu şekilde. Kaşar peynirimizi şöyle güzelce yayıyoruz bir şekilde, eşit bir şekilde. Ve sucuklarımızı koyuyoruz. Salam istemişti. Pardon, sosis. Ve biraz da tavuk istemişti o da. Tavuğu biraz sulu bıraktım ki fırında da pişeceği için tamamen yavan olmasın diye. Şu şekilde arkadaşlar. Ve mısır. Ve en sonunda da bezelye. Evet arkadaşlar, pizzamız şu anda şöyle gözüküyor. Ve bir de bunu piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci pizzamız çıktı ve geliyor. Şurada eldivenimi de alayım. Arkadaşlar bunun üzerine isteyen hemen fırından çıkarır çıkartmaz şöyle az bir şey kekik serpiştirsin. Güzel bir lezzet veriyor. Ve şimdi de arkadaşlar şöyle bir sıkıntım var. Benim büyük kesme tahtam yok bu ebatta. Onun için şöyle bir tepsi buldum. Tepside keseceğim. Eldiven işi bitti. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi de servis tabağına alacağım. Düştü. Acele ettik biraz. Şöyle sırasıyla da koyduk mu kesimleri denk geliyor. Biraz dışarı açmak lazım. Evet arkadaşlar, ilk pizzamızı yapmış bulunuyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi güzel güzel çıtır çıtır gevrek bir lezzeti var, tadı var. Şimdiden herkese afiyet olsun.